Bayan Vani? Merhaba. <laughs> Baksana, senin hediye ettiğin sarıyı giydim. Ne oldu? Yoksa bana yakıştıramadın mı?
Çok özür dilerim. Ben sana gülmüyordum. Aksine sen çok güzel görünüyorsun. Bir dakika. Bunun sana hediye ettiğim sarı olduğundan emin misin acaba?
Evet tabii, bu senin hediye ettiğin sarı. Neden?
Sahtekar. Sen şimdiden bana ihanet mi ediyorsun? Sana hediye ettiğim sarının üstünde gerçek altın işlemeler vardı. Ama bunlar sahte.
Sahte mi?
Bu gerçekten çok ayıp. Bu ne açgözlülük? Yani böyle küçük bir para için bana ihanet mi ediyorsun? Gerçek altın işlemeleri değiştirilmiş. Üzgünüm. Ama ben dürüst olmayan insanlarla maalesef iş yapamam. Sizinle olan otel anlaşmamı iptal ediyorum.
Ay ay ay, ay Bayan Vani, Bayan Vani, e, e, bu sahte değil, senin verdiğin sarı. Sen verdiğin gün Şada'ya verdim, dolaba koydu. İlk kez bugün çıkardım bunu.
Yani bana şimdi diyorsun ki bu hırsızlığı yapan Şada mıydı?
Bir dakika. Şada! Şada!
Ne oldu teyze? Sen neden böyle?
Şimdi sana soracağım soruya dürüstçe cevap vereceksin. Bu sarının altın işlemelerini bir yere götürüp sen mi çıkarttırdın? Şada, sana bir soru soruyorum. Ben sana ne kadar güveniyorum ama sen kalkıp...
Bayan Şada.
Teşekkür ederim.
Şada, ben seninle konuşuyorum.
Bir saniye Koşi teyze.
Bir saniye Koşi teyze. Bana el kaldırmadan önce en azından gerçekleri bir sorsaydın. Evet. Sari'nin işlemlerini ben çıkarttırdım. Ama onları almak için değil. Bu Sari'nin üzerine işletmek için. Bak. Bayan Vani. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Koşi teyzem verdiğiniz hediyenin rengini beğenmemişti. Size olan saygısından da bir şey diyemedi. Bu yüzden karşınıza bunu giyerek çıktı. Ama ben, ben onun en sevdiği rengi çok iyi biliyorum. Bunu da mutlu olsun diye yaptım. Bunu mutlu ol diye yaptım Koşi teyze. Bu nakışları sevdiğin renk sarinin üzerine işlettim. En azından bu sarıyı giydiğinde mutlu olasın diye. Hem Bayan Vani'nin hediyesi de boşa gitmeyecekti. Ne diyordun? Hırsızlık mı? Yani aklıma gelmedi desem yalan söylerim. Geldi. Koşi teyzeye sarıyı verdiğinde de düşünmüştüm. Ancak böyle bir şey yapacak kadar basit bir insan değilim. Al bunu.
Şada, sen beni çok düşünmüşsün canım. Ama ben kalkıp sana tokat attım. Affet beni lütfen.
Hayır Koşi teyze, sen de benim için çok şey yaptın. Benim senden gördüğüm saygıyı bana kendi ailem ve kendi kocam vermedi. Ama sen bana bu değeri verdin. Ben boşandıktan sonra hala bu evdeysem bu senin sayende. Yoksa beni bu evden uzun zaman önce atarlardı. Burada senin sayende duruyorum. Senin benim için yaptıklarını hiç kimse yapmamıştı. Hiç kimse. Bu sari ne ki? Senin adına bin tanesini adak diye dağıtırım. Ama yine de yetmez. Ben sana kötü bir şey yapamam. Bana annemden daha çok destek oldun ve ben de düşündüm ki...
Şada, lütfen ağlama.
Biliyor musun? Sen de benim için öz kızımdan ötesin. Bayan Vani bana öyle deyince ben de...
Biliyorum. Bunların tek nedeni o. Birlikte olmamızı istemiyor. Bizi ayırmak istiyor. O yüzden sana benimle ilgili yalanlar söylüyor. Sarı ile de rüşvet veriyor.
Çok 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 etkileyici.
Her şeyi o yaptı. Hadi sor ona.
Öyleyse ben ben be, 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 benim size yaptığım teste geçmiş oldunuz ama aslında
Neden konuşmuyorsun? Söyle. Bir şey söyle.
çok etkileyici. Evet. Aferin. Ben sizi test etmek istemiştim ve ikiniz de bu testi geçtiniz.
Test mi?
Evet, test tabii. Unuttun mu? Seni aradığımda telefonda sana seninle yeni otel işini konuşmak istiyorum demiştim, değil mi? Ama ondan önce siz ikinizin arasındaki ilişkiyi anlamam gerekiyordu. Sen ve asistanın birbirinize nasıl davranıyorsunuz? Yani düşünsenize, siz ikiniz eğer birbirinize güvenmiyor olsaydınız, ben size nasıl güvenebilirdim ki? Sizinle nasıl bir iş anlaşması yapabilirdim?
Yani bunları anlaşma için mi yaptın? Sen hiçbir şeyi merak etme sakın. Sadece bekle ve gör. Biz ikimiz birlikte gördüğün en iyi ekip olacağız, değil mi Şada?
Tabii Koşi teyze. Biz asla ayrılmayacağız. Karşımıza ne çıkarsa çıksın.
Bayan Vani, siz geçip oturun. Biz de gidip sana güzel tatlı bir şeyler getirelim, olur mu? Hadi gidelim, hadi, hadi.
Bunları yapmak, bu ikisini ayırmak hiç kolay değil. Ama ben çocuğuma verdiğim sözü tutmak zorundayım. Ve bu sözü tutacağım da.